Bugün sizlere sıkıcık tarifim var. Kütahya yöresine ait harika bir bulgur köftesi çorbası da denilebilir. Çok lezzetli bir tarif. Buyurun başlayalım. Bunun için bir bardak bulguru önceden ıslattım. İçine bir kaşık un, 2 kaşık irmik, bir tane küçük orta boy soğanımız var. Hemen rendeliyorum. 2 kaşık tarhana ekliyorum. Bu benim kendi yaptığım siyez, hatta şöyle birazcık daha siyez unundan yaptığım tarhana. Yaza kadar tarifini paylaşırım sizlerle. Biraz nane, bir çay kaşığı kadar, biraz karabiber. Şöyle bir karıştırıyoruz hepsini. Şimdi biraz su ekliyorum. Ilık su. Bir hamur yapacağım bunları. Bunu hamur kıvamına getirebilmek için biraz daha una ihtiyacımız var. Yetmedi. Şöyle biraz daha un ekliyorum. 1, 2 kaşık daha ekledim. Baktınız sert oldu, biraz su ekleyin. Baktınız çok yumuşak, biraz daha un ekleyin. Kıvamını tutturursunuz böylece. Hamurum oldu. Şöyle taş gibi böyle top bir hamur. Şimdi yuvarlayacağım bunları. Onun için biraz un serpiyorum tabağıma. Elimi hafif ıslatıp şöyle küçük küçük köfteler yapıyorum. Şöyle 3 3 2 2 3 3 yapamıyorum.
Kütahya yöresine ait, herkesin çok sevdiği, çok lezzetli, çok vitaminli. Hele çocuklar bayılıyor tadına. Burada çok sıklıkla yapılır. Umarım siz de beğenirsiniz. Köftelerimi yuvarladım, hazır. Şimdi sosunu yapalım. Bir tencereye yaklaşık 100 gram kadar kıyma. Şimdi güzelce kavrulmasını bekleyeceğiz. Suyunu çekti kıymalarım. Şimdi biraz yağ ekliyorum. Şöyle iyicene kavuruyoruz. Bir tane küp küp küçük küçük doğradığım soğanlarım var. Onları ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bunlar böyle iyice kavrulsun. Hemen şimdi arkasından, benim sarımsaklarım küçük. O yüzden 3 diş rendeleyeceğim. Kavurmaya devam ediyoruz. Güzelce kavrulsunlar. Özleşsinler. Birbirleriyle kaynaşsınlar. Dost olsunlar. Soğanla kıymam iyice kavruldu. Şimdi biraz karabiber. Biraz nane. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Biraz pul biber. İyice karıştırıyorum tekrar.
Kendi hazırlamış olduğum domates pürem var. Ondan da bir kavanoz koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde bir 7-8 dakika kaynatıyoruz. Güzelce kavruldu. Şimdi varsa kemik suyu, tavuk suyu, et suyu ne isterseniz ya da su da olabilir. Şimdi suyunu ekliyorum. Benim et suyum vardı. Et sulu yapacağım ben. Şimdi suyumuz kaynasın. Suyumuz kaynadı. Şimdi köftelerimizi atacağız. Bir diğer adı da bu çorbanın cup cup. Çünkü suyun içine atarken cup cup fırlayıp sıçrattıkları için. Şöyle bir karıştırıyoruz ve köftelerimizin pişmesini bekliyoruz. Çorbamız pişti. Yaklaşık <clears throat> 14 dakika, 15 dakika da olabilir. Çok hızlı ateşte kaynatmadım ben. Daha orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra daha orta ateşe aldım. Üzerine de bir kaşık sarımsaklı yoğurt. Şöyle biraz daha koyayım. Afiyet olsun.